Bugün günlerden ne? yedi Kasım. Yani Sesimin doğum günü. Şimdi pasta keseceğiz. Çünkü neden? Çünkü ben doğdum. Çok tatlı.
Mi?
Tamam, bakmıyorum.
<laughs>
Kesinlikle.
Bak annemle babam ben, bana mum almayı unutmuşlar dün.
Evet.
Ve annem bana mum yaptı. Bak kocaman hem de.
Evet.
Yorum yapmayacağım mı?
Ne, ne yapabilirim ki?
Bak annem ve mumu.
<laughs> Ne yapabilirim ki kızıma?
Yalnız annem burada, annem burada çok güzel bir şey yapılmış.
Baba pastayı gösterme diyor kadın. Sen burada bir şey yapmış diyorsun.
Pasta değil canım, şu anda ne yapıyorsun?
E mum yapıyor.
E, e, tamam, e, ben de bunu aşağı indirmiyorum sana. Bir de orada annen e, şey yapmış, süper yapmış, sesini yapmış.
Ya işte söyleme diye.
Yani, süper ya, süper değil misin sen?
Öf baba, gerçekten.
Vallahi süper dedim ben o kadar ya.
Ben özellikle bakmadım bakmadım da. Neyse.
Ama sen süperi sesi.
Tamam.
Ve ben çok uslu bir kız olduğum için hala daha pastaya bakmadım. Çünkü annemin sürprizi. Yani ne olduğunu bilmiş olsam da babam sayesinde bakmadım ama. Bak bakmıyorum hala. Çok, çünkü çok tatlıyım. Baba niye kapatıyor? Yanlışlıkla aşağı bakarken gözüm kaydı pastaya. Kombinimi göstereyim mi size? Acaba altım görünüyor mu? Altım normal şort, üstüm güzel görünüyor. Çünkü tüm fotoğrafları otururken falan çekeceğiz muhtemelen. O yüzden hmm, gerek yok.
Beğendin mi anne?
Görmedim tam olarak, bakmadım hala anne. Sadece böyle şey, böyle oldu gibi düşün. Hani böyle bakmadım direkt.
Ha.
Hala daha bakmıyorum ısrarla. Çünkü aa, yapacağım.
Tamam. <laughs> Tamam, babam mumları yaksın. Geç oraya, ha burada dur.
Şimdi, şimdi benim haberim yokmuş gibi içeride yakın iyi ki doğdun sesim diye getirin.
Al onu o zaman.
Tamam, ışığı da söndürelim o zaman.
Haberim yokmuş gibi yapacağım ben de.
Pastayı.
Aa yaparım.
İyi ki doğdun sesim.
Aa!
İyi ki doğdun sesim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
İnanmıyorum.
Mutlu yıllar
doğdun
Aa!
sana.
sesim.
Teşekkür ederim.
Evet. Nasıl? Annem süper yapmış.
Yıllar anneciğim.
Bak.
Annem.
Annem.
O ne?
Hmm.
Gel güzelim, gel güzelim.
Işığı yak baba. Dur gel.
Evet.
Babana da sarıl.
Evet.
<laughs>
Baba.
Oh, harika, harika.
Aa, İnanmıyorum.
Niye inanmıyorsun? İnan annem, inan. Niye inanmıyorsun?
Annem S yok.
Hadi, hadi. Üfle, üfle, üfle.
Bak karamelleri de yap.
Gördüm.
Üfle, üfle, üfle.
Dur, şey tutmaya çalışıyorum. Dua tutmaya çalışıyorum. Dilek, dilek.
<laughs> Dua tutmaya çalışıyorum.
Ne tutsam ki?
Hayatında istediğin her şey olsun.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üç kere e, şeyin çıkıyor senin. E, çok ciddi anlamda üç tane bak. Bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Dediğin zaman hep bu çıkıyor.
Yani.
Yani şu orta parmak çok güzel.
<laughs>
Evet, demek ki çok güzel bir şey olacak.
Hadi üfle. Mutlu yıllar sana.
Vallahi gücü bile yetmedi be. Bravo. İyi ki doğdun kızım.
Teşekkür
Bak.
Şimdi yayın aç.
ederim.
Bak dediğim gibi süper. Süperin S'si.
No sesinin sesi.
Şimdi yayın aç anne.
<laughs> Ben de sana süper dedim işte ya.
Yayında üfle.
Dur pastayı göstereyim. Son videodaki çılgın karamelle annem S yapmış ve noktalar koymuş. Sanat eseri, cevizli sanat eseri.
<laughs> Annem, annem, annem.
Anne. Duygulandım.
Annem, annem, annem. <laughs> Dur.
Teşekkür ederim.
Hep e, böyle özellikle korona geldikten sonra hiç dışarı çıkmıyoruz ya. Hep evde yapıldığı için böyle bir şey yapılıyor.
Hı hı.
Evet.
Evet, dışarıdan pasta almadım.
Evet evet maalesef her şey evde yapılıyor.
Dur ben tamam.
Evet. Hmm. Evet.
Baban, tamam sen kes, baban sonra şey yap.
Kesiyorum.
Evet. Güzel, çok güzel.
Kestim.
Evet, harika harika. Bir de şurayı keser misin rica etsem? Evet. Evet. Bir de şurayı keser misin rica etsem?
Kestim. Servisi de mi ben? Ne?
Ceviz arası, cevizin arasından al anneciğim.
Evet. Efendim her şey böyle.
Cevizi de kesecektim, kesemedim.
<laughs> Harika, süper, süper, süper. Ha, çok teşekkür ettim.
Kestim.
Afiyet.
Harika, süper. Şimdi ben de şunu çok güzel.
İnşallah.
Şunu bak böyle, evet, harika.
Aa, keşke şöyle yapsaymışım. Galiba e, üflerken falan görünmedi.
Çıkmamış mı?
Hı hı, pasta görünmemiş olsun.
Yapma ya.
Bu harika bir şey. Baksana.
Peki mi annem sen de böyle?
Yo.
Bak böyle de güzel oldu.
Yeter yeter bu kadar ya.
Canım eline sağlık, süper.
Afiyet olsun.
Aslında benim midem çok dolu. Bunun hepsini bitiremeyecek gibiyim. Bitireceğim sanırım, vazgeçtim.
Bak bak bak. Çevire çevire.
Çok güzel.
Daha kendime anca geldim.
Baksana süper şey. Bak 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 bak. Aa.
İyi ki doğdun sesim. İyi ki doğdun sesim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki sesim.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar
Sesim.
Alkışlasanıza.
sana. Alkışladık ya demin anneciğim.
Bir daha alkışla.
Ya!
Doğum günü çocuğu.
Ya!
Ne o?
Hediyelerim nerede?
Kime?
Hediyelerim nerede?
Hediye var içeride.
Nerede?
Getireyim mi?
Nerede?
Getireyim.
Ne getirecek acaba? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlandım, babam hediye verecek bana.
Tadı değişik olmamış değil mi? Olmuş mu? Çok güzel olmuş.
Yo, çok güzel. Ama şey, direkt yemeği yedik, yemekten kalktık, buna oturduk. Ben o yüzden bitiremedim.
Ha.
Yoksa çoktan bitirirdim de annem bitirdi ama ben bitiremedim yani.
<laughs>
Ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ama niye aldın? Benim de onlar.
Ha, niye ki? Biraz sonra getirip yapacağım ben sana.
Hediyeydi hani.
E canım biraz sonra kesip getireceğim ben sana.
Peki. Birdenbire buraya geldim. Çünkü o gün doğum günümden sonra ben yayın açtım ve yayında doğum günümü kutlamaya devam ettim. Ve videoda o kadarcık çekilmiş oldu. <laughs> O yüzden şimdi videoyu kapatmak için buradayım. O gün doğum günümden sonra yayın açtım. Ve hayatımda ilk defa o kadar çok insanın geldiği bir yayınım oldu. Doğum günüm olduğunu hissettiler mi acaba? on sekiz bin küsür insan geldi. Ve onlarla birlikte doğum günümü kutladık. Çok güzel. Çok tatlı mesajlar geldi tanımadığım bir sürü insandan. Yeni yeni insanlarla tanıştım. Yeni yeni insanlar beni tanımış oldu. Çok tatlı oldu. Tam böyle korona döneminde zaten insanlarla bir araya gelip hani böyle doğum günü kutlaması falan yapamayacaktım. Öyle bir parti durumu olamayacaktı. Bundan dolayı sosyal mesafeli bir şekilde doğum günü partimi on sekiz bin küsür kişiyle gerçekleştirmiş bulundum. Çok güzel. Ve çok tatlı şeyler yazdılar. Hani sadece böyle doğum günün kutlu olsun falan yazmıyorlar. Böyle çok uzun uzun güzel şeyler yazdılar. <laughs> Çok mutlu oldum ben. İşte ondan dolayı videoyu şu anda bu şekilde bitirmekteyim. Daha sonra bana hediye de geldi. Hediyelerim oldu. Hediyelerimi de aldım. Çok tatlı. Yani sadece babamın meyveleri olarak kalmadı hediyelerim, şükür ki Rabbime amin falan. <laughs> Bir de şöyle bir karışıklık yaşadım. Ben yirmi altı yaşına girdiğimi düşünüyordum. Ama ondan sonra birisi yirmi beş yaşını doldurdun, yirmi altıya giriş yapıyorsun. Ondan dolayı sen şu anda yirmi beş yaşındayım diyeceksin dedi. Ben bir de mutlu oldum. İşte bir yaş yaşlanacağım diye planlarken, onun için psikolojimi hazırlarken bir bakmışım bir yaş gençleşmişim ben. Ay çok heyecanlı. Ben yirmi dört yaşındaymışım, şimdi de yirmi beş olmuşum diye bir partiledim kendi çapımda. Sonra anneme gittim. Anne dedim, böyle böyleymiş dedim, ben küçüldüm. O da dedi ki yok kızım dedi, sen yirmi altıya giriş yapıyorsun, ondan dolayı yirmi altıyım diyeceksin dedi.
Sonra benim kafam karıştı. Demin yine yayında e, bu konu açıldı. Kaç yaşında olduğum konusu ve anneme sordum. Anne dedim ben kaç yaşındayım? Bu konu artık bir kapansın. Sonra o da dedi ki yirmi beş yaşını doldurduğun yirmi altıya giriş yapıyorsun. Yani yirmi beşte diyebilirsin. Anne ne diyorsun ya sen? Ne yapıyor ki bu kadın? Ondan dolayı kafam karışık. Kaç yaşında olduğumu, bu yaşıma geldim bilmiyorum. Ben hala üç yaşında olduğumu savunuyorum. Bir de o var. Öyle işte ya. İyi ki doğdum canım kendim. Bu aralar böyle bir an önce korona olsam da ölsem de bitsem de deyip böyle bunaldığım bir dönemde olsam da yine de canım kendim. Bir taneciğim. Öyle işte. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. İyi ki doğdum ben. Alkış. Kendi kendimi kutlayıp alkışlıyorum. Çok güzel bir şey bu. Keşke her gün benim doğum günüm olsa. Biliyor musunuz ben bebekken annemlere her gün pasta aldırıp pastayı üflüyormuşum. O zaman da çok seviyormuşum. Bebekken dediğim de yani bir iki yaşında falan. Yani o da bebek. Ben yine sürekli pasta yapıp üflesem falan ne güzel olur. Bir de canlı yayında da pasta üfledim ben, biliyor musunuz? Çok tatlı oldu. Çok tatlı. <laughs> Ay neyse ya, çok uzattım. Sonuç olarak iyi ki doğdum, iyi ki varım. Canım kendim. Bu da diğer videolar kadar hani böyle uzun uzun yirmi küsür dakikalık falan bir video olamayacak muhtemelen. Ama anıdır be. Anıdır bu. Ondan dolayı bana kızmayın. Çünkü demin yayında dedim <laughs> yedi dakika oldu. Yani o doğum günü kutlama esnası oldu. yedi dakika ne be diye bir tepki aldım. O yüzden dövmeyin beni. Tamam mı? Anıdır anı. <laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz. Abone ol, beğen, TikTok'ta takip et, Instagram'da takip et. Instagram'da hadi be, takip edin be abim be. Bir dokunacağım be. <laughs> Hadi bay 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 bay.